Selamünaleyküm arkadaşlar. Hırtlağına göfleştiklerime sesleniyorum buradan. Damağına kıylaştıklarım kara damaklılara. Ne istiyorsunuz lan benden? Ağzına keriştiğimi kattıklarım. TikTok'a geliyorsunuz böyle abuk sabuk şeyler yazıyorsunuz. Hırtlağına göfleştiğimi kattıklarım. Burada ana kız var, onun kanını babanız ölünüz asın. Hırtlağınıza göfleştiğim o işin. Damağınıza kıylaşayım. Bu ne istiyorsunuz benden, ne istiyorsunuz? Gözünü lan gözlen gözlen yediniz beni, hastayım. Ölünüzün körüne göfleşeyim. Hırtlağınıza göfleşeyim. Anam haşa buradan. Kilimde gözü olan gelsin o beşsin bayrı, ne diyeyim? Allah bumbalasını bir desin öyle kötü insanın kötü erken kötü senin. Ve ne oluyor? Birbirinizi mi oynattınız? Keriştiğim ayasılar. Gözden gözden yiyecekler. Gözünüze göfleştiğim o bilsin. Hırtlağına keriştiğimi kattıklarım. Kapat.